Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyorum. Bu arada ben Elanur, şu an biri yemek yiyor. O yüzden onun biraz yeni, bugün yine yüklediği için biraz kupasını kasacağız. Kupası çünkü gerçekten çok az. Şimdi hemen Poco karakterimizi seçiyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 5 karakteri var arkadaşlar. Daha kulübü yok. Kulüp açacağız. Benimle aynı kulübe katılacak. İlk tek hesaplaşma oynayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şu an hiç kimsenin armağanı yok. Hemen başlayalım. Bu arada benimle arkadaş olmak isterseniz adım Madam Ananas 8 Mirino'du yani. Hemen birkaç kutu alıyoruz. Hemen kutu alıp geliyorum. Bir de arkadaşlar Brego diye bir kulübüm var. Onu da katılabilirsiniz. Hemen daha çok kutu açalım. Gücümüz çoğalsın. Şu an geriye 6 savaşçı kalmış. Devam edelim. Evet, iki tane şu an Barley ile savaşacağız galiba. Bir şekilde öldürmeye çalışmalıyım onu. Tam öldürüyordum, orada Emz var. Emz de öldü. <laughs> Onun şeylerini ben alacağım şimdi. Başlıyorum. Hesaplaşmaya çok az kaldı arkadaşlar. Hemen hesaplaşmaya geçiyorum. Hemen hesaplaşmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, hesaplaşmadayım. Ultisi geldi. Bizim de ultimiz gelmiş. Bizim ultimiz güç veriyor ona. Öldürmem gerek. Arkadaşlar ölecek. Öldürürüm arkadaşlar. Kazandık. Aslında Mira Brawl Stars yüklemeyi düşünmüyordu. Ben ısrar ettim arkadaşlar. Güzel bir oyun olduğunu söyledim. Kupası yavaştan çoğalıyor. Takım etkinlikleri gelecek. Şimdi Jessie ile oynayalım. Sizlere de bu oyunu oynayayım. Zaten çoğunuz oynuyordur. Jessie'yi seçtim şimdi de. Emoji gönderelim. Gördüğünüz gibi orada bu var. Hemen kutu alalım. Bayağı bir kupa kasmamız gerek.
Ay. Bu geldi. Hemen şunu halledelim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen hesaplaşmaya kalalım o zaman. Evet arkadaşlar, yine hesaplaşmadayız. Daha demin Brock'u öldürdüm, onun şeylerini aldım. Kimle hesaplaşmadayız hiçbir bilgim yok. Ay, yanlış yere ateş ettim. İnşallah burada değildir. Burada var gibi gözüküyor. Yok arkadaşlar. Şu anlarda Alp Primo'yla bayağı bir güç kazanmış. Ay arkadaşlar, bu çok kötü oldu. Otis geldi çünkü. Ay, kesin bu turu kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar, yine kazandık. Mile'ye bayağı bir kupa kasıyoruz. 10 tane. Evet, bir şey aldık. Takım etkinlikleri. Takım hali etkinlikler. Knockout var. Knockout güzeldir. Biraz knockout oynayalım. Knockout'ta Poco'yu seçeceğim. Hemen baş. Evet arkadaşlar, başladık. Evet, karşı takımda Emz, Barley ve Nita var. Bizde Poco, Colt ve Brock var. İnşallah kazanabiliriz. Emz'in olması biraz beni korkuttu açıkçası. Evet, Emz'i öldürdük. Nita. Nita'yı da öldürdük. Hızlıca turu kazandık açıkçası. Ultim geldi. Şöyle gücümüz azalırsa güç vereceğim arkadaşlarıma. Güçleri azaldı. Dur, güç verelim. Nita ölmek üzere. Nita'yı da öldürdük. Arkadaşlar, bu turda kazandık. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tekrardan Brawl Stars videolarını görmek istiyorsanız arkadaşlarınıza bu videoları bildirip daha çok abone olmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.